Evet arkadaşlar, bugün Mert Hüseyin'le onun bir seneye yakındır biriktirdiği,
Bu kırmıyor ama kırmıyor bu.
tamam, bir senedir biriktirdiği kumbarasını açacağız. Mert Hüseyin kucağına al bakayım, ağır mı? Bakın boyu kadar arkadaşlar. Şimdi açacağız.
Tukar bu.
Mert Hüseyin, sence ne kadar çıkar içinden?
Bir sürü tukar.
Bir sürü para mı çıkar?
Evet.
Ne yapacaksın o parayla?
Araba alam.
Araba mı?
Evet. Motorlu set.
Tamam.
Koskoca motoru böyle alam, böyle alam.
Çok büyük motosiklet alacakmış arkadaşlar.
Araba alam.
Tamam.
Araba motoru. Araba motor.
Tamam, gel. Otur yanına, açalım.
Oturdum.
Mert Hüseyin, biz nasıl açacağız bunu?
Söyle. Bununla, bununla, bununla.
Kim açsın?
Bana.
Çağır gelsin.
Bana gel aç bunu.
Tamam. Babaanne geliyor.
Ben bana böyle bakayım.
Mert Hüseyin oyuncakları da buralarda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyoruz.
Geç
Mert Hüseyin, heyecanlandın mı?
Hı hı.
Gel otur yanına.
Böyle.
Arkadaşlar bıçaktan korktu. Biraz açalım gelelim o zaman biz, tamam?
Asılmıyor.
Biraz açalım gelelim.
Salça tenekelerini böyle açıyor.
Ben örümcek adam oldum.
Arkadaşlar açmaya çalışıyoruz.
Ben örümcek adamım.
Tamam. Gel kumbaranın karşısına gel.
Oha! Isı kıyılıyor.
Mert Hüseyin buradan izliyor.
Yarısını al aç.
Oha!
O, dökeriz sonra.
Dur bak, anne dur, anne dur, anne dur.
Ne oldu Mert Hüseyin?
Dur, işine baktım öyle.
Tamam, içine açınca bakacağız, sürpriz olsun.
Tamam. Oha!
Mert Hüseyin elleme, tamam. Niye kaçıyorsun? Şöyle biraz açıldı. Gel gel otur yanına gel. Mert Hüseyin yerinde duramıyor arkadaşlar.
Yanına yerinde otur.
Gel.
Arkadaşlar görsün gel.
<laughs> Araba sürüyor.
Evet.
Akşam akşam ses yapıyoruz Mert Hüseyin.
Oha, yalan gelmiyor.
Mert Hüseyin kuş da zıplıyor senin gibi.
Ben de zıplıyorum. Ben Daha hızlı zıplıyor.
Bak o da sese göre zıplıyor. Bak gördün mü, zıplıyor. Mert Hüseyin gel, açılıyor.
Asılıyor.
Açılıyor bak. Açıldı.
Evet. Asıldı. Asıldı bozuk paraları. Ama biraz çok ses geliyor.
Az kaldı.
Asılıyor yani, asılıyor.
Az kaldı.
Az kaldı. Burada da yapbozlar var. Burada.
Açıldı.
Evet, asıldı.
Eline çeksen. Versen elini kesersin.
Elini keser.
Dur, suyunu ağlemediniz.
Elini kesersin. Tamam. Gel şimdi otur.
Tamam.
Bak paralar burada.
Evet.
Şimdi dök onları yere. Dök dök. Öyle değil. Direkt çevir.
Kucakla, kucakla dök.
Direkt çevir. Heh.
Halaya doğru dök, halaya doğru dök.
Bana doğru dök. Bana doğru çevir. Heh. Öyle dök.
Aynen, heh, dök.
Arkasından tut. Çek Mert Hüseyin. Oo. Salla salla dökülsün. Para kaldı orada.
Evet.
İçinde, kumaranın içinde para var.
Bitti ya.
Görmedin mi? Gel bakayım.
Ana o.
Bakayım içine. İçine asılmış. Elini sokma, kesersin elini. Arkadaşlar şuna bakın. Mert Hüseyin'in boyu kadar. Şunlara bakın.
Evet.
Aynı paraları üst üste koyalım.
Mert Hüseyin, biz paraları ayıralım. Sen de bozuk paraları al, tamam mı? Ama bunun içine atma, elini kesersin. Şunlara bakın, iki yüzlükler dolu. <laughs> Biz bunların aynısını üst üste koyup geliyoruz. Mert Hüseyin ne yapıyor? Havaya mı atıyorsun?
Hadi bismillah, bereketli olsun.
Mert Hüseyin oyun buldu. Mert Hüseyin oyun buldu.
Çok paraların var.
Biz sayıp geliyoruz.
Mert Hüseyin, ne kadar çok para çıktı.
Yolda. Evet, ben de arabaya dolduruyorum kamyona.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Benim kamyonum var kocaman, bak kamyonum.
Mert Hüseyin de bozukları kamyona atıyor.
Oraya döküyorum.
Tamam, seni bekliyoruz biz.
Bir sürü param var benim.
Tamam, onları da getir sayalım.
Dolmak üzere.
Beni konuşturmuyorsun hiç.
Ne?
Ne? Hadi seni bekliyoruz. Sayacağız bunları.
Tamam.
Sonra gidip sana akülü motor alacağız.
Akülü motor mu?
Evet.
Araba gibi motoru al.
Evet, ondan. Hadi getir onu.
Bunu da arabanın şeyini bassak. Arabanın şeyini.
Tamam, getir. Hadi dök onları.
Oha!
Şöyle koyalım. Oo! Şunlara bakın arkadaşlar. Bunları sayalım, tamam mı? Sayıp geliyoruz arkadaşlar. Mertsin, gel bak saydım.
Yolda. Tamam ama bunları bozma. Bunları yapalım.
Bak saydım hepsini.
Benim bozukluğum var hem de.
Böceklerin de mi saysın?
Evet.
Tamam, ben saydım. Şu kadar paramız çıktı arkadaşlar. 7250 TL.
Benim bir sürü müziğim var.
Tamam. Ne yapacaksın bunlarla?
Böceklerim. Ama kocaman motor alayım.
O zaman biz gidip motor alalım, tamam mı?
Akıllı Tamam.
Hadi bay bay yap.
Şimdi mi?
Hadi bay bay.
Şimdi alayım.
Hayır. Şimdi akşam oldu, yarın.
Bakayım.
Bak. Gördün mü, karanlık.
Gördüm.
Tamam, gel.
Bak ayı geliyor.
Toplayalım.
Ama
Bunlar benim olsun mu Mert Hüseyin?
evet.
Tamam, benim oldu o zaman.
Ama dur, dur.
Hadi bay bay, ben gidiyorum, harcamaya gidiyorum.
1, 2, 3.
Ben harcamaya gidiyorum Mert Hüseyin.
Oha!
Hadi bay bay.
Baba.